Evet arkadaşlar, bir önceki derste şu alanları yapmıştık. Bu derste ise bunları yönetmekte, listelemekte, silmekte, düzenlemekte onları yapacağız. Hemen iki tane ikinci indeksi oluşturuyorum. Index 2.php oluşturuyorum. Herhangi bir ad verebilirsiniz. <clears throat> Önce kaydedelim. Index 2 PHP diye. Daha sonra zaten bağlantımız hazır burada. Bindings'ten bir record set oluşturalım. İletişim record set ID. Şurası, şu kısım zaten ID'ye göre geçiyor. 1 2 3 4 5 6 diye geçiyor. Şu ascending olursa 1 2 3 4 5 diye. Yani bir yukarıda kalıp aşağı doğru güncelleniyor. Descending yaparsanız, yani descending yaparsanız bir sürekli aşağılara iniyor. Hani 19 8 diye iniyor. Hani güncel olan, hani yeni gelen mesaj hep üstte oluyor. Ben genelde bunu kullanıyorum. Yani güncel en üstte, güncel olan kalıyor. Okey dedim. Gördüğünüz gibi bütün alanlar geldi buraya. Şimdi burada hiç görünüme gerek yok. Sadece ufak küçük yazı yaparız. Bir de başlıkları düzenleriz o. Kaç alan yapacağız? İki satır olacak. Kaç kolon olacak ona bakalım. Şurada vardı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kolonlu bir alan yapacağız şimdi. %100% olsun. Şimdi ad kısmı, e-mail kısmı, konu kısmı, tarih kısmı, işlemler diyelim. İşlemler. Şimdi şurayı ikiye bölelim hemen. 2 yanlış oldu. 2 kolon yapacaktık. 2 kolona bölelim. Burası gör, burası sil. Şurayı sıkıştıralım iyice. Şuraları. Evet. Şöyle iyi. Şuraya centerlayalım. Şöyle şuraları da centerlayalım. Ortalayalım yani. Evet. Şuraya hemen bir tane link verelim. Herhangi bir link. Hashtag kare. Evet. Şimdi hepsi burada. Bütün alanlar burada. Şunlara hafif bir CSS uygulayalım. Nokta başlık diyelim. Farklı bir yazı seçelim. Bold Olsun. Tamam olsun. Tamam ya da aynen bu olsun. Bu güzel bir yazı tipi. Tamamdır. Burayı da seçtik mi? Class yanlış oldu. Neyse, önemli değil. Konu aynen şu. Şimdi buralara getiriyoruz. Şu bindings az önce oluşturduğumuz yerden hepsini getireceğiz. Şöyle şuraları biraz açalım. Konu kısmı kısa olduğu için şöyle bırakalım. Ad kısmı çok da uzun olmaz. E-mail uzun olabilir. Tarih de çok uzun olmaz. Şöyle yapalım. Hemen yazı diye bir text şey CSS oluşturalım. 11 piksel olsun. Tamam olsun. Rengi de şöyle bir renk olsun. Ve komple bunu uygulayalım. Yazı olarak uygulayalım. Çok mu küçük oldu? Yok, o kadar küçük olmadı aslında. Evet, o kadar küçük olmadı. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Sadece biraz gözümüz daha düzgün olsun diye. Ad, şimdi adı tuttum. Bindings'ten. Bindings'ten record set oluşturmuştuk az önce. Bu kısımdan tuttum, buraya bıraktım. E-mail tuttum, bıraktım. Cinsiyete gerek yok şu an için. Konuyu tuttum, bıraktım. Bir de tarihi tuttum, bıraktım. Evet. Bu kısım tamam. Hepsi oldu. Bir Ctrl S diyelim. F12 diyelim. Hepsi gelmiş mi bakalım. Gelememiş. Neden gelememiş? Çünkü veri tabanımızda hiçbir bilgi yok. Çünkü ben Hostinger'in web sitesini çalıştığım için oraya yazmıştık bütün her şeyi. Bunu kapatalım. Direkt oraya atalım. Şuradan index 2'yi buraya attım mı? Hatta şuradan bir link verelim index'ten. Şu kod kısmına geliyorum. Şu divin oradan bir tane yer aldım. Birebirlik 100% gelen mesajlar diyelim. Gelen mesajlar. Heading 1 olsun. Büyük olsun. Heading 2 olsun hatta. Index 2 diyelim. Evet. Hani URL yazacağımızı direkt buradan gelsin. Tekrar atalım. Attık. Bakalım. Yeniledim. Gelen mesajlar. Tıkladım. Geldi. Neden bir tane geldi? Ve en son yazdığımız mesaj geldi. Şimdi gör dediğim ya da sil dediğim zaman bir sorun olmuyor. Yani bir şey çıkmıyor.
Şimdi öncelikle şunu yapalım. Hepsini listelettirelim mi? Bütün gelen mesajların hepsini listelensin. Daha sonra sil kısmını önce yapalım. Daha sonra gör kısmını yaparız.